Dün Ankara önemli hamleler yaptı. 2 nota verildi Hollanda'ya ve sonrasında Bakanlar Kurulu toplandı. 4 noktada sert kararlar alındı Hollanda'ya karşı. Onların hepsini aktaracağız. Ve fakat önce İsviçre'den gelen utanç verici bir görüntü. Bakın İsviçre'de oyuna girdi. İsviçre'de oyuna girdi. İsviçre'den gelen utanç verici görüntünün kareleri. Arkadaşlar Osmanlı'yı, Türkleri komple topyekün savaş var yani.
Yani artık Batı tamamıyla topa girmiş oldu değil mi? İşte o yüzden söylüyoruz Ömürcüğüm, Haçlı zihniyeti. Haçlı zihniyeti neydi Haçlı? Haçlar bütün Haçlıların toplanmasıydı işte.
Dün
Hatta Avrupa'daki değil bütün dünyadaki Haçlıların toplanmasıydı.
Sanki böyle bir...
Sadece Avrupa kıtasındaki değil. İşte şimdi baktığın zaman yine aynı senaryo, o aynı adeta Haçlı ordusu gibi herkes safını o Haçlı ordusunun yanında safları sıklaştırmaya
Aynen.
sıklaştırmaya başladılar.
başladı. Tabii.
Şimdi
Tabii ki dün de zaten atılan manşetlere Fransa'nın tepkisini de söyledik.
hepsi geliyor.
Bu iş Hollanda ve Almanya'dan çıktı. Bu iş tam anlamıyla hiç sevmediğim tabir ama gavur işine döndü yani. Baksana o taraftaki herkesin bu taraftan saldırması var.
Topyekün bir savaş halindeler.
Evet.
Türk düşmanlığı yaptılar. Bakın kendi ülkelerinde çıkıp ki bakın orada <clears throat> hani belki arada gurbetçiler de vardır birkaç ama İsviçreliler çıkıp hayır oyu verin diye ve Türkleri böyle kötüleyen böyle kendilerine maskeler yapmışlar.
Tabii.
Böyle öcü gibi, canavar gibi gösteriyorlar Türkleri, Osmanlı'yı. Şimdi o görüntüleri izleyelim, üzerine konuşalım. Çok çarpıcı gerçekten. Yani sizin derdiniz ne kardeşim?
Sadece Osmanlı'yı değil Ömür orada. Orada Osmanlı'nın fesini karikatürize ediliyorlar ama aynı zamanda Atatürk ve Türkiye Cumhuriyeti'nde aşağılayıcı figürler var orada.
Fes var, hilal var. Bir de dikkatimi çekti Nihat. Fes'in üstünde hilal galiba değil mi?
Hı hı.
Tabii o fes işte Osmanlı'nın fesi. Hilal de
Müslümanlığı, İslamiyet'i temsil ediyor.
Müslümanlığın temsil ediyor. Ama orada sadece dediğim gibi hani Osmanlı karikatürize edilmiyor, aşağılanmıyor. Aynı zamanda orada Atatürk figürleri de var. Türkiye Cumhuriyeti'nin bayrağı vesaire onlar da var. Yani tabii ki dikkatle izleyelim.
O zaman bir dikkatle izleyelim. Bu ayrıntılar önemli çünkü. Şeytan ayrıntıda gizli.
Özellikle Avrupa'daki kardeşlerimiz de mutlaka izlesinler.
Evet değerli izleyenler, İsviçre burası. Gelsin görüntüler, bir görelim sesli olarak.
Bak orada bak hiç bunu
Burası İsviçre.
Biraz ilerle, biraz ilerle.
affedersiniz biraz böyle bir
Dur.
al biraz ileri abi, o değil.
Şunu istiyorsun galiba.
Bu dur bak yani burada hani bir insan figüründen çok bir hayvanlaştırmışlar.
Evet. Burnunu bomba şeklinde yapmışlar, füze şeklinde yapmışlar.
Tabii.
Bakın diktatör diyorlar zaten ki birazdan yine bir İsviçre gazetesi Blick'in manşetini ekrana getireceğiz.
Diktatör kendileridir. Bak bunu söyleyelim ha.
Faşist.
Devam etsin görüntü.
Diktatör kendileridir. Diktatör kendileridir. Aynı tuzağı Abdülhamit Han'a da yaptılar ama Müslüman iki defa aynı yerden iki defa sokulmaz Ömür.
Şimdi aynısını yapıyor.
Diktatör de kendileridir, faşist de kendileri. Hepsi de Nazidir bunların. Bunların hepsi Nazidir.
Neonazi dedi Erdoğan dün.
Bunların hepsi Nazidir.
Zaten öyle.
Hepsinde Nazilik var bunların.
Yeni Nazi akımı dedi.
Bunların biz de onlara inadına diktatör biz diyeceğiz onlara.
Neonazi güzel isim.
İnadına Afrika'ya gideceğiz, Avrupa'ya gideceğiz, Doğu Türkistan'a gideceğiz. Her yere bunların diktatör olduğunu anlatacağız. Diktatör zihniyetli olduğunu anlatacağız. Yeter artık. Bizim liderlerimize dönüp dolaşıp diktatör, diktatör, diktatör. Yeter ya. Yeter.
Yeter.
Evet, İsviçre'de sokağa çıktılar. İsviçreliler hayır oyu kullanın, Erdoğan'a oy vermeyin, Erdoğan'ın diktatörlüğüne oy vermeyin dediler. Çünkü aynı gün <clears throat> Blick gazetesi var İsviçre'nin.
Bunu yapan İsviçreliler ha.
Evet, bunu yapan
Evet evet.
İsviçreliler bunu Bircan.
İsviçreliler.
İsviçreliler yapıyor bunu ve dediği gibi aynı gün de Birlik Gazetesi'nin manşeti çıktı.
Yani tabii.
Biz burada ilk sıcağı sıcağına da söyledik zaten. Hatta size sordum.
Getireceğiz onu da ekrana birazdan.
Şimdi bak, bu kadar içler acısı bir durum olamaz ya. İsviçre'de sen Türkiye'de olacak referandumdan kaygılanıyorsun.
Evet, onu diyorum yani.
Birliğimizden, bütünlüğümüzden ve diriliğimizden kaygılanıyorsun ve insanları böyle bayağı organizasyonla sokağa döküyorsun. Zavallılar, çok zavallılar.
Yani size ne kardeşim, siz ne yapıyorsunuz?
Faşist yaklaşım. İşte gerçek faşizm bu.
Yani bir dakika, bunlar Türkiye'yi ne zannediyor? Ben anlamıyorum. Gerçekten anlamıyorum ya. Uzaktan kumanda tamam, biz vakti zamanında hatalar yapılmış, o olmuş, bu olmuş, dış borçlar bir şekilde
Eskiden. Hı. Hı hı. Hı hı.
kaptırmışız kolumuzu falan ama yani ne zannediyorlar ya?
Kolu sade değil, bedeni de kaptırmış.
Tamam yani ama kardeşim ben anlamıyorum.
Ömürcüğüm, ümmetin uyanmasına artık bak
Ve şu an çok rahatsız oluyorlar galiba bu uyanıştan, bu dirilişten.
biz bir söz var atalarımızda, yani bir Türk dünyaya bedeldir.
Evet.
Gerçekten öyledir. Bak onların korkusu bu, tekrardan uyanmamız. Emperyalizm bizi uyutmuş. <clears throat> Milleti uyutmuş. Dünyaya hükmeden ABD'den dahi vergi alan bu ümmeti uyutmuş. Uyuttukları için kendi içerisinde devletin sorunlarıyla dertlenmemiş bir millet haline gelmişiz. Uyuyan. O yüzden Abdülaziz Han'ı indirmişler, Abdülhamit Han'ı indirmişler. Atatürk'ü de zehirleyen bunlar. Bak üstüne basa basa söylüyorum. Onu da anlamış değilim ha. Onu da anlamış değilim. Yani atamız diyoruz. Atayı en çok sahiplenen insanlar işin bu kısmından hep kaçıyorlar.
Yüzleşmekten korkuyorlar.
Hani neden yüzleşmiyorlar anlam. Ben mesela benim, bak kardeşim ben dedem diyelim.
Bir de Batı hayranlığı var onlarda.
Bak benim dedem. Dedeme aşığım diyelim.
Hı hı.
Dedem ya atam benim.
Atan yani.
Atam tabii.
Hı.
Bir hastalıktan dolayı veya bir bana dediler ki deden oğlum hastalıktan dolayı vefat etti.
Hı hı.
Sonra öğreniyorum ki meğer bir kan davasından ölmüş veya başka bir şeyden. İnsan bir merak edip biri sana gelse dese ki ya Bircancığım senin deden aslında hastalıktan ölmedi de birileri tarafından öldürüldü diye dediklerine merak etmez misin?
Hı. Merak ederim, düşmanı öğrenmeye çalışırım. Değil mi? Kim yaptı bunu?
Değil mi?
Tabii ki.
Bunu kim yaptı? İnsani refleks bu.
Tabii.
Ya bugün tekrar ediyorum bak bunu televizyonlarda da Twitter'da da ilk ben söyledim bak. Sosyal medyada ilk ben söyledim bunu.
Neyi?
Atatürk'ün zehirlendiğini.
Hı.
Evet.
Evet evet.
Evet, Atatürk'ü ilk ben sosyal medyada ilk dillendiren benim.
Televizyonda ilk dillendiren.
Twitter'da bundan 7 sene, 7 sene, ömür 7 sene.
Ben şaşırmıştım hatta yani Nihat nasıl böyle bir şey şimdiye girdi falan diye.
Yani bu linç ediyorlar ya beni dönüp dolaşıp linç eden. Dönüp dolaşıp linç eden zihniyet bu zihniyet. Çünkü söylenilemeyeni söylediğim için tahammül edemiyorlar bak. Nedense hadi bu tarafı anladım, o tarafı da anladım da bu Atatürkçü geçinen, sözüm ona nutku ellerinden düşürmeyen bu arkadaşlar.
Ha, her gün nutuk okuyorlar mesela.
Bu ki her gün nutuk okuyorlar. Sabah programda nutuk okuyorlar, akşam programda nutuk okuyorlar.
Hayır okusunlar da.
Ya okusun okusun okumasın demiyorum ama sen Atatürk'ü bu kadar bağlı, Atatürk'ü bu kadar çok sevdiğini, Atatürk'e bu kadar aşık olduğunu söylüyorsan ben de ortaya bir tespit koyuyorum. Atatürk'ü bunlar zehirledi diyorum.
Atatürk'ü zehirlediler diyorum. Ya bu önemli bir isnattır. Önemli, çok önemli. Belki de Türkiye'nin tarihini değiştirecek. Tarih akışı değiştirecek.
Çok önemli tabii canım. Sen ne diyorsun?
Siyasal bir çözümlemede bulunurum. Ama hiçbirinin ağzından Atatürk'ün zehirlendiğiyle alakalı veya birinin de yani Nihat Çimen'e gel bakalım sen neye istinaden böyle bir tespit yapıyorsun dediğini ben duymadım.
Çok enteresan.
Duymadım yani.
Nihat, görüntüler üzerinden gidecek olursak çok ilginç ayrıntılar var.
Duymadım.
Bak o hilal ayrıntısı. Fesin üzerinde biraz ileri gidelim.
Duymadım.
Bakın fesin üzerine hayır yazmışlar.
Yani lafını balla kesin, askıda kalmasın. Atatürk'ü de zehirleyerek ortadan kaldırmak suretiyle Cumhuriyet Halk Partisi'nin CHP'yi ele geçiren, Türkiye'yi ele geçiren. Çünkü Atatürk öncesi, Atatürk sonrası CHP var. Atatürk tamamıyla bak tamamıyla özgürlükçü, bağımsızlıkçı bir liderdi. Ya istiklal ya ölüm demişti. Ya istiklal ya ölüm. Geliyorlar. Halide Edip Adıvarlar, İsmet İnönü'leri yolluyorlar. Diyorlar ki Atatürk bizle savaşmayı bıraksın. Manda olsun, manda bize, yani kölemiz olsun, sömürümüz olsun. Atamız kabul etmiyor. Atayı zehirledikten sonra tamamıyla Türkiye'yi bir sömürge devlet haline getirdiler.
Evet.
Şimdi de Erdoğan'la birlikte, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la birlikte o mandacı, sömürgeci zihniyet ortadan kalkmasına çıldırıyorlar. 16 Nisan bunu darbeyle yapmak istediler. Erdoğan'ı pasifize etmek istediler. Başaramadılar. Gezi'de keza 17-25'te yapamayınca şimdi artık taşeronlar aradan kalkınca artık aleni bir şekilde topa girdiler. Ve ben sana söyleyeyim, 16 Nisan referandumunu Avrupa'da da iptal ederlerse şaşırmayın.
Şimdi valla oraya doğru gidiyor aslında.
Bak söylüyorum size.
Çünkü milyonlarca oy var orada.
Söylüyorum.
Şimdi o görüntüye dönelim. Bakın buradaki şeytan ayrıntıda gizli. Fesin üzerine hayır yazmışlar. Bu aslında oraya gelir misiniz arkadaşlar?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Deminki gibi sara sara gidebiliriz yani o noktalarda. Şimdi geliyor. Tek tek öyle minik minik ayrıntılar var ama önemli ayrıntılar. Bakın bu ne demek aslında? Osmanlı'ya hayır demek bir yandan da belki, değil mi?
Tabii ki öyle. Tabii ki.
Korku.
Bizim kültürümüze, ecdadımıza, geçmişimize, bizim akıttığımız kanlara hayır demek bir yerde. Aslında o yapılan savaşa, mücadeleye, kahramanlığa hayır demek aslında. O hilal.
Yani mesele evet hayır değil, değil mi?
Mesele evet hayır değil.
Tabii.
Bizim
Onu belirtelim.
Fesin üzerine yazmaları ilginç bir mesaj bence.
geçmişimizle alakalı.
Fesin üzerine.
Osmanlı bir simge bir can.
Evet.
Tabii ki öyle.
Çünkü
Bizim geçmişimizle dalga geçiliyor burada.
Osmanlı bunların hepsini tertemiz yapmış, tek tip sıra haline dizmiştir yani.
Ve zamanın intikamını almaya çalışıyorlar Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan.
devam etsin.
Çünkü oyunlar bozuldu. Çünkü onların istediği gebelik olmuyor bu sistemde.
Bak orada Türk bayrağı var.
Türk bayrağı yine hilalin üstüne oturmuş, bacak bacak üstüne atmış Recep Tayyip
Görüyor musun? Bunun mesela Osmanlı'la bir alakası yok.
Hep Erdoğan
Erdoğan zannediyorum. Altta da horozlar var dövüştürülmüş.
karikatürü.
Yani sanki horoz dövüşçüsü horozları dövüştürüp keyifle izliyor gibi bir hava vermiş ve hilale oturtmuşlar yine.
O da izliyor gibi.
Orada herhalde yine İslam'ı temsilen.
Onları 16 Nisan'da Hilal'e oturtturacağız Allah'ın izniyle. Hilal'e oturtturmak ne demekmiş görecekler 16 Nisan'da.
Ve burada burnu bir roket gibi, bir belki bomba gibi çizilmiş.
Sayın Cumhurbaşkanımıza böyle de bir hakaret var. Yine İsviçre gazetesiydi ya da Hollanda gazetesi, geçmişte de 2016'da da goril gibi
Ne?
Hı hı.
çizmişlerdi. Peki devam etsin görüntü. O feslerin tepesinde de yine hilal var gördüğüm kadarıyla.
Hilaller var. İşte bu gerçekten haç ile hilalin kavgası diyoruz ya hep Nihat.
Bunu da kendileri ispatlamış oluyor aslında.
Bak işte hilali ispatlamış oldular şu anda. Yani biz burada onlarla belden aşağı bir savaş yapsak herhalde haç yine de koymayız yani. Değil mi?
Evet, korkunç böyle korkutucu maskelerle Türkleri bir de çok çirkin, canavar Türk milletini diyelim, aslında sadece ırk anlamında değil.
Zavallılar. Çok zavallılar.
Türkiye'de 70 kökten millet var. Şimdi Türk milletini, Türkiye'yi aşağılayıcı hareketler bunlar.
Çok zavallılar.
Bakın bıyıklar, işte o bıyıklar hepsinde dikkat edin. Maskelerde bıyık var. Bıyık da bir yerde bizim sembolümüzdür biliyorsunuz.
Kurban olun siz.
Ama o kadar çirkin, öcü gibi, canavar gibi maskeler hazırlamışlar ki böyle bir düşmanlık gerçekten yok. Artık iyice su yüzüne çıktı.
Ömür, şunu söyleyelim.
Saklayamayacakları kadar.
<clears throat> Bak şunu söyleyelim. Ben burada Perşembe günü mü? Perşembe günü mü ya hatırlamıyorsam dedim ki 7 Haziran seçimlerinde AK Parti iktidardan belki de hani koalisyon kurulacaktı. %60 vesaire. Oradan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı yargılama yine o da işin siyasal ayağıydı.
Bir düşüş vardı orada. Manşete gelelim.
Şimdi orada 7 Haziran'da AK Parti %40, %41 oy alınca bütün İtalyan gazeteleri, İsviçre'si, Belçika'sı hiç meseleyi Erdoğan, AK Parti, CHP üzerinden götürmediler.
Manşet. Evet. Evet.
Manşetleri şuydu, bak tekrar ediyorum, o gün söyledim yine söylüyorum. Bir gemi çizmişler, kayaya toslayan bir gemi.
Evet.
Recep Tayyip Erdoğan da hani onu da karikatürize etmişler tam böyle düşerken gibi. Selahaddin Eyyubi'nin gemisi kayaya tosladı.
Tamam. Yani daha nasıl anlatsınlar değil mi?
He, yani adam İtalyan gazeteleri yine Selahaddin Eyyubi'nin gemisi battı.
İşte Haçlı'ya çekmişler yine.
Niçin Selahaddin Eyyubi?
Haçlı Savaşı.
Tam Haçlı değil. Haçlı Siyonist İttifakı.
Haçlı Siyonist İttifakı'na çekmişler yine.
Aslında bunlar, ya bak bunu iyice incelediğin zaman mesela daha eskiden Haçlılarla Yahudiler birbirlerine düşmandı.
E tabii canım, Yahudiler normalde.
Bizim peygamberimizi siz öldürdünüz diyordu Hristiyanlar.
Tabii tabii. Tabii.
Bak şimdi.
Yani tabii Hristiyanlar bizim peygamberimizi siz öldürdünüz diyorlar.
Tabii tabii.
Yani onlar da Yahudiler sevmez aslında Hristiyanları.
Yahudiler kabul etmez onları. E sevmez adamlar, din üstüne din getirirler diye bakıyorlar.
Sevmez, nefret ederler.
Bizi nasıl bir tehdit olarak görüyorlarsa düşmanda bile birleşiyorlar.
Birbirlerine
O kadar yani.
bak
100 yıllık düşmanlık bitti ya.
bunlar birbirlerini sevmezler. Ayrıca sadece Hristiyan deyip her Hristiyanı da bir tutmamak lazım. Hristiyanlığın içerisinde Vatikan Tapınak Şövalyeleri başka, kendi içerisinde o Da Vinci de bahsetmişti. Hazreti İsa'yı Tanrı gibi görmeyen,
Hı hı.
Evet.
tam tersine Tanrı gibi gören zihniyete karşı çıkan Hristiyanlar var vesaire ve farklı klikler var kendi içinde. Ama hani küfür bir oldu diyoruz ya.
Evet.
Evet, evet.
Bunlar şunda birleştiler.
Birleştiler.
Bak bunlar şunda birleştiler. Yahudiler yani Siyonistler. Gerçek Yahudiler de bazıları Siyonizme karşı çıkar. Yani bunu tartışırsak program bitmez.
O zaman Siyonist zihniyetler.
Hemen toparlayalım.
Siyonist onu söyleyelim. Yani bu
Hı.
Aha, aha.
Selahaddin Eyyubi figürünün nedenini, sebebini. Bunlar şimdi şuna inanıyorlar.
Bir Mesih gelecek diyor Yahudiler.
Tamam.
Gittiler Haçlıları bu evangelizm üzerinden kandırdılar. Ya dediler siz Mesih'i bekliyorsunuz, biz de Mesih'i bekliyoruz. Halbuki Yahudilerin beklediği Mesih ile Mehdi ile Hristiyanların beklediği Mehdi farklı.
Hmm.
Farklı. Farklı. Onlar Hazreti İsa'yı bekler mesela Hristiyanlar. Yahudiler Hazreti İsa'yı beklemez. Onlar kendi Mesih'ini bekler. Gittiler dediler ki ya kardeşim biz de ikimiz de Mehdi'yi bekliyoruz.
Evet.
Halbuki eve gittiklerinde biz onları kandırdık derler. Biz başka Mehdi'yi bekliyoruz. Bazı bir tane hoca var ya, dümenci bir tane, en son alemci oldu. Hep Mehdi'yi anlatıyor ya, Mehdi gelecek, Mehdi gelecek. O da Yahudilerin Mehdi'sini bekliyor, Ankara'dan bağları diye bir tane Mehdi için vazgeçmişler.
Evet.
Ömer, çok önemli tespitler yapıyorum. Milletim gözünü dört açsın. O dümenci de tamamıyla İsrail bağlantılıdır. Onun amacı da Büyük İsrail'i kurma noktasında hep onu söyler mesela. Allah İsrail Yahudileri lanetlememiştir der.
Hı hı.
Yani onun sahip çıkışı ondan. Şimdi bunların ikisi bir oldular. Bir oldular ve bunun adına da Siyonizm dediler.
Hı hı. Hı hı.
Siyonizm Haçlı Siyonist İttifakı. Tamam mı? O yüzden niçin mesela Selahaddin Eyyubi de Fatih Sultan Mehmet değil?
Hı.
Niçin Abdülhamit değil de Selahaddin Eyyubi? Niçin Yavuz Sultan Selim değil de Selahaddin Eyyubi?
Kudüs var işin içinde.
Niçin Kanuni'yi karikatürize etmiyorlar da Selahaddin Eyyubi'yi getirip koyuyorlar? Çünkü niye biliyor musun?
Karın ağrısı ne?
Şu liderler yok mu? Bak şu an Avrupa'nın bütün liderleri.
Hı hı.
Açık ve net söylüyorum. Hepsi Siyonisttir.
Hı hı.
Bak hepsi Siyonist. Bu Hollanda'nın şu anki başkanı da Siyonisttir.
Al artık görüntüleri.
Almanya keza öyle, İsviçre, Danimarka her yerde öyledir.
Peki.
Söylüyorum size.
Hı hı.
Şimdi
Yani bunların Hristiyan Haçlılıkla da bir alakası yok aslında. Kökenine bak, muhtemelen Yahudi çıkacak. Bak bu Hollanda başkanını ben bilmiyorum. Hiç okumadım, araştırmadım da.
Rutte.
Bak söylüyorum size şimdi girsinler baksınlar, eğer Siyonist Yahudi değilse ben bugün bu programı bırakır giderim.
Ne oldukları belli zaten.
Hı.
Şimdi hemen etiketimizi hatırlatır mısın Bircan? Arada karambol olmasın, gümbürtüye gitmesin.
Vallahi hiç de gümbürtüye gitmiyor söyleyeyim. Çok güzel de yorumlar var.
Tamam, bir daha hatırlatalım, ekrana taşıyalım.
Hemen hatırlatalım. Etiketimiz bugün Twitter'da Söylemezsem Olmaz YGS, Söylemezsem Olmaz YGS etiketiyle bize istediğiniz her şeyi yazabilirsiniz. Bu konuyla alakalı ama bu konuyla alakalı da buraya yazıyorlar. Onu da değerlendiriyoruz.
Yazsınlar canım, yazsınlar ya.
Her yerde yazabilirsiniz. Biz gözümüz kulağımız bugün
Her konuda yazabilirsiniz.
Tabii.
orada. Çünkü Söylemezsem Olmaz da var işin içinde.
Evet.
Her şeyi söyleyebilirsiniz. Söylemezsem Olmaz YGS.
Evet, mesajlarınızı bekliyoruz. Yeniden TT listesine girelim. Dikkat çeksin ki bir çözüm üretilsin. Peki bu konuyla alakalı önemli de bir gelişme var.
Evet.
Nihat onu da paylaşacak ilerleyen dakikalarda.
YGS ile alakalı paylaşacağım evet.
Evet değerli izleyenler.
Çünkü Ankara'da birkaç dostumla görüştüm.
Evet.
Onların bana aktardıklarını burada yayında aktaracağım.
Güzel.
Evet, ilerleyen dakikalarda o bilgiler de gelecek. YGS'de mağdur olan insanlarla alakalı. Ve şimdi
Ömür, bunu da niye anlattım biliyor musun? Çok özür dilerim. İki cümle. Çok özür dilerim.
toparlayalım çünkü çok sıkışıyoruz.
İki cümle. İki cümle.
Peki.
İki cümle. Bunu da anlatmamın sebebi şu.
Bunu da anlatmamın sebebi şu. Sakın ha, Avrupa'da yaşayan kardeşlerimiz ve Türkiye'de yaşayan kardeşlerimiz meselenin hala yok Erdoğan mı, Kılıçdaroğlu mu, rejim değişikliği mi, sistem değişikliği mi vesaire üzerinden değerlendirmesinler. Gözlerini dört açsınlar. Mesele artık Türkiye'nin bölünmesi veya bölünmemesi meselesidir.
Valla şu olaylar iyi ki bir yerde oluyor ki aslında asıl niyetleri, gerçek niyetleri ortaya çıkıyor bence.
Hazımsızlıkları değil mi? Nasıl delirdiler?
Yani evet.
Nasıl çıldırdılar? Nasıl oyunlar bozuldu?
Nerede bozuldu biliyor musun oyun? Bak 15 Temmuz bir, ikincisi de bizim Elbap'a girmemiz. Elbap'a girince orada koridoru açamadılar.
Doğru.
Orada komünist, Marksist, Leninist bir Kürdistan, dinsiz bir Kürdistan kuramadılar bir terör devleti.
Doğru.
Dertleri o.
Tabii Rusya ile yakınlaşmamız da birçok
Oyunu bozdu.
Rusya ile yakınlaşmamız da oyunları bozdu.
şeyi, dengeleri bozdu, etkiledi.
O da Amerika'nın komple dengesini bozdu.
Evet.